Merhabalar, on yedinci deneme birinci soru sormuş şöyle. Şekil birdeki doğrusal yolun K noktasında durmakta olan X cismine büyüklüğü F olan kuvvet uygulandığında cismin hız zaman grafiği şekil ikideki gibi oluyor. Şekil birde yolun K L arasındaki sürtünme kuvvetinin büyüklüğü F K L, L M arasındaki F L M'dir. Buna göre F, F K L ve F L M arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? Şimdi e, birinci bölgeye baktığımız zaman K L arasında buradaki bize cismimize etki eden sürtünme kuvvetine F K L demiş. E şimdi cismin hız zaman grafiğini incelediğimizde cisim başlangıçta duruyor. Hızlanmaya başladığı için buradaki F kuvvetinin büyüklüğü K L sürtünme kuvvetinden daha büyük olmalı. Cisim T bir anında L noktasına geldikten sonra cisim sabit hızla hareketine devam ediyor. E burada da cisme F L M gibi bir sürtünme kuvveti uygulanıyor. Cisim sabit hızla gidiyorsa ivme büyüklüğü sıfırdır. İvmenin sıfır olması demek cisme etki eden net kuvvetin sıfır olması demek. Bu nedenle F kuvveti ve L M arasındaki sürtünme kuvvetimiz F L M birbirine eşittir. Bu nedenle de doğru cevabımız D seçeneği olacak. İkinci sorumuz şöyle. Isının yayılma yolları ile ilgili örnekler veren aşağıdaki öğrencilerden hangisinin verdiği örnek yanlıştır? A seçeneği, Fatih yemek yaparken metal kaşığın sıcaklığının artması ısının iletim yoluyla yayılmasına örnektir. Bu en çok bilinen örneklerden bir tanesi. Annelerimiz yemek yaparken tahta kaşık kullanma sebeplerinden bir tanesi de ellerinin yanmamasını istemesi. Çünkü metaller ısıyı iyi iletirler. Bu da iletim yoluyla gerçekleşir. O yüzden Fatih'in verdiği örnek doğrudur. B seçeneği, İlsu katı maddeler ısıyı ışıma yoluyla iletmez demiş. Şimdi katı maddeler bir maddenin ışıma yoluyla ısıyı iletmesi için, örneğin siz bir akkor demir düşündüğünüz zaman bunun e, rengi biliyorsunuz ki sarı, turuncu tarzında çevremize e, bizim ne yayıyor? Işık yayıyor ve böylece ısıma yolu, ışıma yoluyla da ısıyı iletebiliyor. O nedenle İlsu'nun verdiği cevap yanlıştır. Diğer seçeneklere de bakalım. Haberleşme uyduları enerji ihtiyaçlarını güneşten gelen ısı, e, ışıma yoluyla alırlar. E, uyduların biliyorsunuz böyle kanada benzer güneş panelleri var. E, enerji ihtiyaçlarını e, ışıma yoluyla elde ediyorlar. E, D seçeneği Hilal, konveksiyon yoluyla ısı iletiminde moleküller öteleme hareketiyle ısıyı taşır. İşte bunun en bilindik örneklerinden bir tanesi nedir? Soba. İşte siz bir şekildeki gibi sobayı yaktığınızda soba yanındaki moleküllerin sıcaklığını arttıracak. Bu sıcaklığı artan moleküller genleşecek. Genleşen moleküller öz kütlesi azalacak. Öz kütlesi azalan moleküller yukarıya öteleme hareketi yaparak çıkacak. Bu e, yer değiştiren sıcak havanın gittikten sonra onun yerine soğuk hava gelerek burada bir konveksiyonel e, akım oluşmuş oluyor. Yani Hilal'in söylediği ifade de doğrudur.
E seçeneği Murat, kaynama olayında ısı konveksiyon yolu ile yayılır. Yukarıdaki söylediğimiz soba örneğinin aynısı. Siz bir suyu kaynatmaya başladınız. Bu aşağıdaki moleküllerin sıcaklığı arttığı için genleşiyor. Yukarıya doğru çıkarken bu moleküller e, ısıyı da taşıyorlar. Bu da konveksiyona bir örnektir. Bu nedenle ikinci sorumuzun cevabı B seçeneği olacak. Üçüncü sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisine fizik bilimi ve fizik biliminin teknolojideki uygulama alanlarından bir tanesi değildir? Şimdi A seçeneğimiz göz doktorlarının tedavilerinde kullandıkları aletler. Örneğin işte biz ne kullanıyoruz? Gözlük. Gözlüklerde ne var? Mercek var. Mercekler de biliyorsunuz ki optik bilimiyle, optik alt dalıyla ilgili bir kısım. O yüzden A seçeneğini eliyorum. B seçeneği uzun ağaçların yüksekteki yapraklarının suyun çekmesi. Bu tamamen kılcallık olayı. Kılcallık olayımızda fizik biliminin uğraş alanlarından bir tanesi. C seçeneği parçacık hızlandırıcılar, yani bu hadron çarpıştırıcısı dediklerimiz. Özellikle CERN'de bunun en büyüğü var. E, bu parçacık fiziğiyle alakalı çalışmaların yapıldığı bir yer. O yüzden tam anlamıyla bir fizik biliminin uğraş alanı. Bitki fizyolojisi biliyorsunuz ki biyoloji biliminin çalışma alanlarından bir tanesi. Yani doğru cevabımız D seçeneği. E, insanların iskelet ve kas sisteminin çalışma prensibi. Burada e, kollarımıza baktığımızda kollar bir basit makine örneğiydi. Bu basit makine içinde fiziğin uğraş alanlarından bir tanesi. Bu nedenle üçüncü sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Merhabalar, dördüncü soru. Paralel ışın demeti önüne saydam olmayan engel şekildeki gibi konulduğunda perde üzerinde oluşan gölge alanı A oluyor. Buna göre A alanının artması için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Şimdi ilk önce bir gölgeyi bulalım. Şimdi e, bu paralel ışın demetinde ışınlarımız buradaki cisim üzerinde şekildeki gibi geçemeyecek ve burada bir tam gölgemiz oluşacak. Şimdi birinci öncülümüz şöyle: perde O noktası etrafında döndürüldüğünde, döndürülerek K konumuna getirildiğinde. Şimdi biz bunu döndürdük. K konumuna getirdiğimizde burası buraya gelecek, burası buraya gelecek. O zaman bizim buradaki A alanımız artmış olacak. Çünkü iyice yayılmaya başlıyor. Örneğin bunu biraz daha e, uçuk düşünebiliriz. Örneğin K'yı ben şu kısma getirdim. O zaman gördüğünüz gibi buradaki alan daha büyük olacak. Çünkü eğim veriyorsunuz siz ona. Aynı şey buradaki L için de geçerli. Yani siz perdenin konumunu L'ye getirdiğinizde de yukarıdaki K için ne söylüyorsanız aynısını söyleyebilirsiniz. Ama üçüncü öncülümüzde engel perdeye paralel ok yönünde çekildiğinde perdenin konumu değişmediği için benim engeli buraya getirmem bu paralel ışın demetinde perde üzerinde oluşan gölgenin alanını etkilemeyecektir. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneği bir ve iki olmalı. Merhabalar, beşinci soru. Saydam K ve L ortamlarında bulunan G bir ve G iki gözlemcilerinin konumu şekilde gösterilmiştir. Tek renkli I ışınının izlediği yol şekildeki gibi olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi birinci öncülümüz şöyle: G bir'deki gözlemci G iki gözlemcisini daha yakın görür demiş. İlk önce biz ışığın izlediği yoldan bir ortamların kırıcılık indisleri hakkında bir bilgi edinelim. Şimdi ben ışığın geldiği noktaya şekildeki gibi çizdiğim dikmenin adı normaldi. K ortamından gönderdiğimiz ışın normalden uzaklaştığı için ya da bir başka ifadeyle ara yüzeyde, yüzeyde gittiği için ışığımız kırıcılık indisi büyük olan ortamdan kırıcılık indisi küçük olan ortama gelmiş. Yani K ortamının kırıcılık indisi L ortamının kırıcılık indisinden daha büyüktür. O zaman hemen ufak bir hatırlatma yapalım. Burasına biz çok yoğun ortam, burasına az yoğun ortam diyebiliriz. Eğer bizim gözlemcimiz çok yoğun ortamdan az yoğun ortama bakıyorsa cismi daha uzakta görecek. Eğer az yoğundan çok yoğuna bakan bir gözlemcimiz varsa bu daha yakında görecek. O zaman öncüllere hemen bakalım. G bir noktasından bakan gözlemci G iki gözlemcisini daha yakın görür demiş. Hayır, çok yoğun ortamdan yani kırıcılık indisi büyük olan ortamdan küçük olan ortama bakan gözlemci daha uzakta görmeli. G, ikinci ifademiz ise şöyle. G iki noktasındaki gözlemci G bir gözlemcisini daha yakın görür. Evet, az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bakıyor. E, daha yakında görecek. Yukarıda da ifade etmiştik zaten. Üçüncü öncülümüz ise K ortamının kırıcılık indisi L ortamınınkinden büyüktür. E, bunu en başta söylemiştik zaten. Bu nedenle üçüncü ifademiz de doğru. E, beşinci sorunun cevabı E seçeneği bir ve iki olmalı. Merhabalar, altıncı soru. İçi dolu türdeş bir cismin homojen bir sıvı içindeki denge durumu şekil bir ve şekil ikide gösterilmiştir. Buna göre şekil birdeki V bir ile V iki ve H bir ile H iki arasındaki ilişki nedir demiş. Şimdi bir, hemen şunu söyleyelim biz bir kere. Ee, buradaki cismimiz bizim sıvı içerisinde her iki şekilde de aynı sıvı içerisinde yüzerek dengede kaldığı için bizim bu cisimlere uygulanan kaldırma kuvvetimiz G. Yani bu cismin buradan buraya gelmesi kaldırma kuvvetini değiştirmeyecek. O zaman kaldırma kuvveti dediğimiz şey bizim V batan çarpı D sıvı çarpı G idi. E buradaki yer çekimi ivmeleri aynı. Aynı sıvı içerisindeler bunlar. O zaman bunlar sadeleşirse batan hacimlerinin de her iki şekilde de eşit olması lazım. E baktığımız zaman birinci durumda batan hacim V iki, ikinci durumda batan hacmim benim V bire eşit. E batan hacimler de eşit olacaksa V bir ve V iki birbirine eşit olmalı. Geldik H yükseklikleri için. Şimdi buradaki biz H yüksekliği yerine kesit alanları çarpı yükseklik yazabiliriz. Bu V bire eşit. Ve bu aynı şekilde S iki çarpı H iki eşittir V iki hacmi diyebiliriz. Yani biz buradaki kesit alanıyla yüksekliğini çarparak hacmini bulabiliyoruz. E şekil itibariyle de görüldüğü gibi S iki kesit alanı S bir kesit alanından daha büyük. E bu nedenle de eşitliğin olabilmesi için H bir yüksekliğinin H iki yüksekliğinden daha fazla olması lazım. Bu nedenle de doğru cevabımız A seçeneği olmalı. İkinci sorumuz şöyle. Şekildeki elektrik devre parçasında A bir, A iki, A üç ampermetreleri ve V bir, V iki, V üç voltmetreleri idealdir. Buna göre ampermetre ve voltmetrelerin gösterdiği değerler için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey şu. Bu soruda kesinlik olma sebebi direnç değerlerinin büyüklüğünü bilmemeniz. Biz şunu söyleyelim. Burada bir A direncimiz, B, C ve D dirençleri. Zaten buradaki biliyoruz ki biz ampermetreler, idealler düz tel gibi davranırken buradaki V bir ve V iki e, voltmetrelerden herhangi bir akım geçmeyecek. Şimdi A seçeneğine baktığımızda A üç büyüktür A iki demiş. Şimdi burada B ve C dirençlerimiz bizim paralel, e, seri bağlı, D'ye paralel bağlılar. Paralel bağlı dirençlerimiz de toplam akımı direnç değerleriyle ters orantılı olarak paylaşır. Buraya iki dedim, buraya üç dediğimde biz B C dirençleri ve D dirençlerinin büyüklüğünü bilmediğimiz için kesin bir şey söyleyemeyiz. A seçeneğini eledim. Şimdi doğru cevabımız B, o yüzden B'yi geçiyorum. V bir büyüktür V iki demiş. Şimdi buradan eğer yukarıya iki ve üç akımlar gitmişse buradan I iki artı I üç akımı geçecek. V bir voltmetresinin gösterdiği değer A'nın direnci çarpı iki artı I üç akımı. V iki voltmetresinin gösterdiği değerde C direncinin değeri çarpı I iki. Evet, burada C'den daha fazla akım geçiyor ama e, direnç değerlerini bilmediğimiz için kesin bir şey söyleyemeyiz. Aynı şey V üç ve V bir voltmetreler için geçerli. V üç için de D'nin direnci çarpı I üç dedik. Ama bizim herhangi bu direnç değerleriyle alakalı bilgimiz yok. Aynı şey iki ve üç için de geçerli gördüğünüz gibi. Ama e, B seçeneğine baktığımızda A bir ampermetresinin gösterdiği değer I iki artı I üç.
A üç ampermetresinin gösterdiği değer sadece I üç. Bu nedenle doğru cevabımız B seçeneği A bir büyük A üç olmalı.